Herkese merhabalar. Ben Yahya. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hem futbol kart açılımı yapacağız hem de Clash Royale kart açılımı yapacağız. Ama Clash Royale'den sadece iki tane açacağız arkadaşlar. Ee, isterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. İlk önce e, buradan başlayalım isterseniz. Hemen birincisini açayım. Size göstereceğim. Ee, hatırlarsanız bir kere daha kart açılımı videosu çekmiştim. Ee, o da e, altı yüzlerde falan izlenmişti. Şimdi ben de tam bilmiyorum. Birinci kartımız böyle çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Birincisi bu. İkincisi de bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben isimlerini okuyamayacağım. Veya okuyayım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, kamera düştü. Ee, bu Muhammed Demir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kamerada odaklasın. Şöyle Muhammed Demir. Burada arkadaşlar Martin Linnes. Şöyle görün. İşte şöyle Galatasaraylı. İsterseniz hemen başka bir kart açılımına geçelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Evet, bunu da açtım. Şimdi hemen göstereceğim. Evet. Ya ben ismini okumayayım arkadaşlar. Şimdi ne bileyim yanlış okurum diye. Şöyle birinci kartımız bu. İkinci kartımız da Beşiktaşlı. Şöyle Atiba. Tamam. Şimdi başka kartımıza geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi yine buradan bir kart alıyorum. Ee, biraz sonra Clash Royale'de açarız. Şimdi video en az e, yedi dakika sekiz dakika olur diye tahmin ediyorum. Şimdi bunu da açtım. Şimdi hemen göstereyim. Yine bir tane Galatasaraylı çıktı. Şöyle göstereyim. Hakan Balta. Şöyle odakladı. Ben sadece arkadaşlar Türk olanların ismini okuyayım. Bu da Bursasporlu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, forvet. Şimdi başka bir kart açalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar iki yüz elli abone özel bir video çekeceğim. İsterseniz hemen videoyu bir saniye durdurup abone olabilirsiniz. Bu arada yine aynı kartlar çıktı. Göstermeye gerek yok herhalde. Ee, yine de göstereyim şu. Sonra bu. Bu arada e, bunu bilerek pek göstermedim aynı çıktığı için. Şimdi başka bir kart açayım. Video en az arkadaşlar yedi dakika falan olacak. Yani emin değilim ben de kaç dakika olacağından.
Oo. Cristiano Ronaldo çıktı. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Sonra arkadaşlar e, Trabzonsporlu çıktı. Aytaç Kara. Bu arada arkadaşlar bunlar eski kartlar. Bakın mesela burada Real Madrid'de oynuyor diyor da arkadaşlar bunlar eski kartlar olduğu için öyle yazıyor arkadaşlar. Yeni kartları bulamadım. Şimdi hemen bir kartımızı daha açalım. Hemen bunu da açayım. Yine bir Galata, Galatasaraylı çıktı. Bu kartları satan herhalde Galatasaraylı arkadaşlar. Sinan Gümüş arkadaşlar, şöyle göstereyim. Sonra bir tane de Trabzonsporlu. Şöyle gösterdim. Hemen başka kartımıza geçelim bakalım. Şöyle. <laughs> Yine bir Galatasaraylı çıktı. Yeter. <laughs> Şöyle göstereyim. Semih Kaya arkadaşlar. Sonra burada bir tane de Trabzonspor. Sürekli arkadaşlar hem Trabzon hem de Galatalı ikili çift çıkıyor. <laughs> Güzel oldu. Hadi bakalım bir kartımızı daha açayım. Video dört, dört buçuk dakika olmuş. Hatta beş dakika oldu. Şöyle yine açayım. Bu sefer de Fenerbahçeli çıktı. Şöyle göstereyim. Souza çıktı. Güzel oyuncuydu. Şöyle bir tane de Başakşehir çıktı. Emre. Emre çıktı. Tamam. Şimdi başka kartımıza. Var arkadaşlar şurada ben buradan açıyorum. Şurada kartlar var da. Bunlardan sonra da Clash Royale'e geçelim. Zaten iki tane vardı. Hadi bakalım. Evet, yine aynı kartlar çıktı. Pek de göstermeye gerek yok bence. Şimdi son e, buradaki son kartı açıyorum. Sonra Clash Royale'i açacağım. Sonra buradaki yine futbol şeyini açacağım. Öyle öyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bir Galata Gal Galatasaray daha çıktı. Bu da aynı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bayağı bir aynı çıktı maalesef. Şimdi bunları açalım. Clash Royale. Şöyle. Buraya koydum. Şimdi hadi bakalım. Açalım açalım açalım. Pek alamadım Clash Royale çünkü arkadaşlar hiç yoktu. Oo, bir tane bundan madenci arkadaşlar. Şöyle madenci çıktı, çok güzel. Sonra bir tane de bu çıktı. Ne bunun ismi? Golbin çetesi, güzel. Şöyle göstereyim. Evet, bir tane daha var Clash Royale kartımızdan.
Video altı dakika daha olmuş, güzel. Videonun uzun olması da çok güzel arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar her gün video yüklemeye çalışıyorum. Her gün bir video yüklemeye. Evet. Bir tane ne bunun ismi? Ee, Koçbaşı çıktı arkadaşlar bir tane. Şöyle göstereyim ben de. Sonra bir tane de e, iskeletler çıktı. Üç tane iskelet çıktı. Tamam, güzel. Evet, sonra bu kart kağıtlarımızdan aç. Sonra bayağı bir var daha. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu arada bu kart açılımı azıcık kısa oldu galiba. Yani kısa olacak galiba arkadaşlar. Çünkü bir önceki videoda kocaman paket açmıştım arkadaşlar. Evet, birinci kartımızı açıyorum bile. Evet, yine aynı şey, kart çıktı. Pek de göstermeye gerek yok bence. Şöyle. Tamam. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha kart açıyorum. Hadi bakalım. Orada bayağı bir kart açtık arkadaşlar. Çok güzel. Abi açamadım. Hadi bakalım. Beşiktaşlı çıktı. Hem Beşiktaş hem de Galatasaray çıktı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Bir tane de Gökhan İşler. Ay İnler çıktı pardon. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi başka bir kağıt açalım. Şöyle başka bir karta geçtik. UEFA iki bin on altı. Hadi bakalım arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, hadi bakalım, hemen yine açıyorum. Bu sefer bakın bunda üç tane çıktı. Şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şimdi başka bir kağıtımıza geçelim. Hadi bakalım arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şöyle bunu da buraya odaklı. Tamam. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar Fransız çıktı iki tane. Hatta üç tane mi çıktı? Evet, üç tane Fransız çıkmış. Tamam, güzel. Son birkaç kağıdımız kaldı arkadaşlar. Son beş altı tane falan da kaldı. Sonra Süper Lig kağıdına geçeceğiz. Şöyle yine göstereyim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Modric çıktı. Çok güzel. Şimdi başka kağıdımıza geçelim. Evet, hemen yine gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi bunlar çıktı arkadaşlar. İki tane Avrupalı çıktı. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen yine açmaya devam ediyoruz. Şöyle. İki tane Türk oyuncu çıktı. Çok güzel. Şöyle hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hadi bakalım bu kağıdımızı aç. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Hemen kağıdımı açıyorum. Bu son kağıt arkadaşlar. Sonra birkaç tane daha var. Hadi bakalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet, bunları zaten açmıştım. Ama ben de şu an bilmiyorum. Unuttum. Şöyle bir tane. Şunları buraya dizeyim arkadaşlar. Öyle gösteririm. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o kağıtları da buraya dizdim. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bir tane Gökhan Gönül var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toplamda bu kadar kağıt açtık. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha çok böyle kart açılımı videosundan gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizden ricam yirmi beş like gelsin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayın ve hoşça kalın. Bay bay.